Şöyle elektrikli bagajlara ayakla açma sensörü. Sensör şu. Ben buraya sabitledim. Yeri gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Bunun montajını diğer videolarımda paylaşmıştım zaten. Bir artı bir eksi alıyorsunuz. Bir kontak açtıktan alıyorsunuz. Bir de şuradaki elle açma yerinden bir tetik alıyorsunuz. Elektrikli bagaj olmasa da kullanılabiliyor. Otomatik açıyor, kapatmıyor. Ama elektrikli bagajda daha iyi. Şu şekilde. Onu da göstereyim. Elle açıp kapatabilirsiniz. İçeriden açıp kapatabilirsiniz. Anahtarla açıp kapatabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yine buradan açıp kapatabilirsiniz. Buradan açılıp kapanırken durdurabilirsiniz. Şöyle. Zaten uyarıyor. Ayağınızı tekrar yaparsanız gene durdurur. Bu modül de gayet güzel. Özellikle elektrik bagajı olanlar için kesinlikle alın. Universal bütün cihazlara, yani tüm arabalara, tüm elektrik bagajlara yapılabiliyor. Sonradan uygulanabiliyor. Fiyatları dediğim gibi çok bilmiyorum şu an. Uzun zaman oldu bunda takalı.